İnkılap Tarihi dersimizin Bir Kahraman Doğuyor ünitesinden sınav tadında bir soru daha. Mustafa Kemal, Çanakkale Savaşları'nda düşmanın Anafartalar bölgesine çıkarma yapacağını öngörerek tedbirler almış, İtilaf Devletleri güçlerini etkisiz hale getirerek onları Gelibolu Yarımadası'ndan çekilmeye zorlamıştır. Sakarya Savaşı'nda hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Evet, o satı tüm vatandır emriyle yeni bir savaş stratejisi belirleyip son savunma savaşında başarılı olmuştur. Verilen cümleler Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisi ile ilgili değildir diyor sorumuz. Evet, A seçeneğine bakıyorum. İleri görüşlülüğü. Hemen bakın verilen birinci bilgiye gidiyorum. Anafartalar bölgesine çıkarma yapacağını öngörerek diyor. O halde ileri görüşlülük var. Peki geldim B'ye. Yaratıcı düşünce gücü diyor. Evet, hemen ona da bakın. Nerede rastlıyorum? Yeni bir savaş stratejisi belirleyip diyor. Evet, demek ki yeni bir strateji belirliyorsa bu onun yaratıcı düşünce gücüne sahip olduğunu da göstermekte. Peki geldim C'ye. Askeri yeteneği. Evet, işte bakın İtilaf devletlerinin güçlerini etkisiz hale getirmiş ve onları Gelibolu Yarımadası'ndan çekilmeye zorlamış. Bu da onun askeri yeteneğini ortaya koyuyor. Peki D'de ne var bakalım? Çağdaşlığı. Evet, verilen bilgilerde Mustafa Kemal'in çağdaşlığı ya da modernliği ile ilgili bir vurgu yapılmamış. O halde sorumuzun cevabı D seçeneği olacak.